Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlere tatlı atıştırmalık yarışmasının tatlı atıştırmalık kutusunu açacağım. Hadi gelin son kutuyu açalım ve ürünlerini güzelce inceleyelim. Çok fazla ürün olduğu için bu sefer sadece 300 jetonla birer ürün aldık. Normalde 400 jetonla alıyorduk biliyorsunuz. Evet, hadi bakalım başlıyoruz. Bayağı şey var bakın. Şimdi ilk yataktan başlayalım. Tabii yatağı şuraya bir yere koyacağız. Evet. Koyamadım, inanmıyorum ya. Tamam, böyle iyi bence. Yatak güzel ya. Bayağı güzel. Ben beğendim. Siz de beğendiniz mi? Bayağı güzel. İşlemeleri falan bayağı hoş yani. Evet ben beğendim. Allah'ım. Sonra bir tablo var. Tabloya bakalım. Şimdi tablo da güzel. Bayağı büyük falan. Bayağı güzel yani. Sadece adamın tipi biraz değişik. Yoksa güzel. Tablonun kendisi çok güzel. Evet, ben çok beğendim. Siz de beğendiniz mi? Bakalım ne gelmiş. Biliyorsunuz ki buradan hayvan sahibi olabiliyoruz. Ama bugün bana hayvan gelmedi. Şunun birini alıverelim. Devam edelim hadi. Şimdi bu öbür şeyde de gelmişti zaten. Bakın böyle bir yarık gibi bir şey yani. Anlamadığım ne biliyor musunuz? Bunda renkleri değiştirince böyle mi oluyormuş? İnanmıyorum. Çok iyi yapmışlar. Bayıldım. Vay canına. Şimdi vampir ayı var. Bu ayı mı domuz mu ya? Yarasa mı bu ne? Bu ayı değil o kesin de. Bunu beğenmedim. Bu çok çirkin. Ne olduğu belirsiz bir şey. Şöyle koyalım bunu da. Sonra bir de ağaç çıkartması var şurada.
Bu da klasik. Cadılar Bayramı'nın olmazsa olmazı. Bu yanıyor mu ki? Hadi bir deneyelim. Bal kabağı da evet. Evet yanıyormuş. Güzel ya. Güzel bal kabağını da beğendim ben. Şamdanlık var. Oo, şamdanlık iyiymiş. Şamdanlık çok iyiymiş. Bayıldım. Ya gerçekten biraz süsleme eksik oyunda. Gerçekten çok fazla eksik. Dur bakalım başka neler vardı. Onlara da bakalım. Kıyafet inceleyeceğiz iki tane daha. Bir de eldiven inceleyeceğiz. Hadi gelin ilk kıyafete bakalım. Bakalım benden geçer not alabilecek mi? Ay neden açılmıyorsun? Hadi ama çok beklettin bizi. Evet açıldı. Bu mu gelmiş? Çok kötü. Bu ne? Ne ödülüymüş? Ne ödülü verilmiş bu smokine? Siz beğendiniz mi? Ben beğenmedim. Geçer not almadı benden. Bayağı kötü yani. Düzgün şeyler verin diyorum. Vermiyorlar ya. <laughs> Gerçekten vermiyorlar düzgün şeyler. Neden bu kadar geç açılıyorsunuz? Aferin bakın lafımı dinlediler. Şimdi bu geldi ama bunun için bir şunu değiştirelim. Alt giyimde de bir şort giyelim değil mi? Daha güzel görebilmek için. Ay şunu giyeyim daha iyi göreyim. Şimdi çoraplara girip bunun rengini değiştirelim. Çok kötü ya. Hiç olur yanı falan yok. Bakın ben şunu parayla satın almıştım şey. Yani oyuna para yatırdığım için satın almıştım. Vermişlerdi. Bu daha güzel bence. Bu berbat. Şimdi de eldiven gibi bir şey vardı. Tamam bu da klasik ya. Cadılar Bayramı şeyi. Ama bu güzelmiş bence. Detayları güzel. Şu rengi güzel. Bu da güzel. Ama siyahı falan iğrenç. Bakın iğrenç. Burada hiç detay yok. Ama mesela şunda falan bayağı detay var. Bayağı güzel. Beğendim eldiveni de. Benden geçer not aldı. Başka da bir şey yoktu. Bu kadar. Siz hangi ürünleri beğendiniz? Ya da hangi ürünleri benim beğenmediğim halde başka yorumlarınız oldu? Lütfen bunları yorumlarda bildirmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.